Merhaba arkadaşlar, yeni bölümdeyiz. Sovyet üssü gibi bir yere girmiştik. Buraya bir kamp kurduk. Şuradan bir iki şey yapalım. Aa, skill hiç yokmuş. Hayret. Normalde olurdu bir tane yeni. Ammo yapabiliyor muyuz? Yapabildiğimizi yaptık galiba. Zehirli ok yapalım. Çok fazla malzememiz olduğu için çünkü artık alamamaya başlıyoruz yerden bir şeyler. Hazır buraya gelmişken mesela Weapons'ta bir şeyler var diyor. Bunu yaptık. Tabancaya henüz bir şey koyamıyormuşuz. Bunu yapmıştık. Kıyafet umurumda değil açıkçası. Kozmetikle ilgilenmiyorum. Neyse o zaman ilerleyelim şimdi. Ama bak tavşanlar dolaşmayın etrafta. Ha, burada dikenli tel var. O zaman çıkalım tabii.
Not getting in that way without being seen. Must be another way.
Ha, görülmeden o taraftan gidemiyoruz. Başka bir yol... Görülelim ne olacak? Sanki hiç mi adam öldürmedik? O zaman atla gitsin. Ha, adam var orada.
Don't shoot. I'm not your
Ha, bu garibanlardan. Dur ben lootlayayım da şimdi bu adam almadan. Şimdi ne var burada? Kamp ateşi yeri mi? Boş ver, daha yeni kampımız vardı. Ha, bunun için maymuncuk gerekiyor. Maymuncuk yok. Yok aman hiç. NPC'den yan görev almayı hiç sevmem. İşimde gücümde insan. Seninle mi uğraşacağım? Var mı alınacak bir şey? Heh. Şimdi merdivene çıkalım. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Dünyanın en saçma merdiveni. Lan bunu buraya niye? Ha. Merdiven geri zekalılar. Ne yapıyoruz? Ha, çıkabiliyoruz buradan, tamam. Şimdi burada bir merdiven daha olacak galiba. Bu ne lan? Dönüp duruyoruz burada. Şu yukarı çıkabilecek miyiz? Bu mühendislik harikası su kulesini kim yaptı acaba? Aşağı mı atlayacaksın? Ne manyak mısın sen kadın? Ha. Burada boşluk falan var mı? İyi var.
Hadi o zaman. İnsan insan olmasın da buralarda.
I've infiltrated the ranks of the enemy.
Diyor ki düşman üstlerine sızdım, aralarına sızdım. Dağın zengin kaynaklarını aramaya geldiklerini gördüm. Koruduğumuz sır hakkında hiçbir şey bildiklerini sanmıyorum. Öyle görünmüyorlar. Demir yolları kuranlar aslında esirlerin kendileri. Kızıl Ordu'nun esirleri. Çok büyük makineler artık demir yolları kullanıyor. Daha fazla köle getiriyor, yemek getiriyor, ham madde getiriyor küçük şehirlerin inşası için. Halkıma geri dönmenin zamanı ki bize ne? Ha, saldırıyı planlayabilmemiz için halkımın yanına dönmemin zamanı. Eğer onlara dağa ulaşmalarından önce büyük kayıplar verdirirsek vazgeçip geri dönebilirler. Red Army never gives up baby. Bu da lockpick istiyor. Bunun da yapılacak bir şey yok. Ha, şunları alalım tabii. Aa, full diyor bak. İşte yapacağımızı yaptık. Artık yerden bir şey alamıyoruz. Ha, en azından belli şeyleri alamıyoruz galiba. Şimdi ne tarafa? Bu ne lan? Oğlum şurası çıktığımız yer değil mi bizim? İple kay... Yemin ediyorum dünyanın en gereksiz yapısı ya. Zaten buradan gidiliyormuş oraya. Var mı orada ot mot?
Communication repeaters. Trinity must have installed these.
Hiç yukarı çıkmayacağım çünkü gereksiz yani gördüğümüz gibi değil mi? Yani bir şeyler falan var mıydı acaba yukarıda? Şu kutu var da o kutu sanırım bir çıksak mı ne olur ne olmaz diye. Yani anladığım kadarıyla bu kutuları henüz açamıyoruz. Lockpick'imiz olmadığı için. O lockpick'i nereden alacağız onu da Allah bilir tabi. Ama merdiven şurada var bir tane. Çıkalım mı ya acaba? Hadi çıkalım. Belki ilginç bir şey vardır. Aa iyi. Bundanmış. Aa hem de bu semi auto pistol. Evet, yo değil. Şey parçasıymış. Ok parçası. Ok parçasını ne yapayım lan ben? Gerçi öyle demeyeyim ya. Bayağı işimi gördü ok.
Hacım niye inmiyorsun? Manyak mısın sen? Hı. Of, yine ikiye ayrıldı yol. Aha, collect. Bu ağaçlarla kamp ateşi yakıyoruz. O açıdan bizim açımızdan önemli. Doğru yerde miyiz acaba? Lan doğru yer mi var işte? Hiç sevmem oyunun bana böyle açık dünya ver. Aha. Gezme ceylan bu dağlarda. Don't wander gazelle in these mountains. They hunt you down. From your father mother. Şimdi ne yapalım? Madem öldürdük. Bu da lazım oluyor çünkü. Tam hayvan severiz ama kendimiz de severiz birazcık. Şunun tepesinde bir şey var mı? Zıpla. Ha, şunlara tırmanabiliyoruz şimdi. Buna tırmanıyoruz ama bayağı kıvılcım çıkartıyor. Köreltmeyelim aletleri. Ona bir şey yapamıyoruz gibi. Of. Gel dur şuraya ineyim de. Ha, şu mantarmış. Mantar önemli abi.
Need to get more information out of the prisoner. If Constantine has to do it himself, he's not going to be happy.
We'll step up the pressure.
Burası pek güvenli değil gibi ya.
He's clearly had some experience with interrogation techniques before.
Ala.
You
Ala.
The remnant.
Hah.
He has to know about the divine source.
Vallahi götü kurtardık.
Find his weakness. Get creative.
This prisoner.
Şimdi Konstantin bir yandan birini konuşturmaya çalışıyor.
Maybe I can find him.
Biz de o prisoner'ı bulalım diyoruz. Aha. Ha, bu alınmıyor galiba. Ha, alınıyormuş. Bir şey için dişli bulduk. Açılmıyor mu dayı? Burada çalı çırpı var. Bu kamp ateşinin pek bir faydasını görmedim ben. Otomatik zaten save alıyoruz istediğimiz yerde neredeyse. Ha, o insan. Kaç.
An Old Soviet work camp. Trinity's taken it over completely.
1, 2, 3 tane şimdi adam var burada. Şimdi şu diğerleri acaba bunu görebiliyor mu?
Hold! I spotted something. Heads up! Incoming!
Yapay zekanız da pek zekiymiş kardeşler. Supply shack. Bizans altınlarını kullanarak bir şey satın. Yani ne satın alacağım oğlum ben? Her yer benim zaten.
Look, I'm on your side here. I've been working as a maintenance tech for Trinity out here, but I've got to get out of here. These people are insane. I've been stockpiling yours, if you can pay for it.
Burada çalışan bir teknisyen bu. Ha siktir. Parasını verebiliyorsan istediğin şey senin olsun diyor da sen kimsin lan benden para alacaksın?
I'm a dead man. I'll need some untraceable currency in case things go south.
Lockpick yok mu ya?
Gold, preferably.
Tamam sus la sus sus.
Do you think we can make a deal?
I'll see what I can dig up.
Oğlum vallahi vururum seni, sus lan sus. Lockpick ver bana. Maymuncuk yok mu? Bu ne şimdi? Crafting tool. Upgrade tool that unlock edition. Alamıyoruz, paramız yetmiyor. Bende 4 tane var, 175 tane gerekiyor. Lan nereden bulayım o kadar parayı ben? Oğlum lockpick de yok zaten. Sen batarsın abi burada. Bu ne?
It's not nukes. Creepy looking guy with...
Yok, bu modern bir şey. Bunu boş ver. Sadece eski yazıları okuyorum. Önemli olan tarihini araştırmak çünkü. Bugünü yaşıyoruz. Hadi dünyanın en sığ lafını söyledim bu arada.
Your reports have ceased. Trinity's growing concerned.
We've had trouble with the natives. Our communications were offline, but everything is now under control.
If the situation becomes untenable, we will step in.
It won't. You sent me for a reason. I was chosen for this. I will succeed.
See that you do.
Afiyet olsun Ahmet. Ulan böyle yakalanma bölümlerinde üzerindeki her şeyi kaybedersin ya. Hiç sevmediğim şeydir.
Lara, are you
O ana da burada.
Oh, thank God.
Anna, what? What are you doing here?
I don't know. I can't remember. What's happening, Lara? I'm scared.
I'm so sorry. I didn't think they'd come after you. This is all my fault.
Who? Who are they? What do they want?
The same thing my father was after.
Oh no, Lara. I told you not to do this. Whatever they want, just give it to them.
It's not that simple. Just hold on. I'll get us out of here. Somehow.
İstediğini ver dedi kısaca. O da o kadar basit değil falan diyor. Bizi buradan kurtaracağım diyor. O adam hitman çıktı.
Don't touch her!
Please. No.
Talk!
No! No, you bastard!
Where's the divine source?
Please! Just stop! I don't know where it is!
That's enough. She doesn't know.
Ben zaten bu kadına hiç güvenmemiştim var ya en başından beri. Kadın da bunlara çalışıyor.
You? No. You're with them! I can't believe this. You.
You couldn't let it go, could you? I knew you'd find your way to this place. What did you expect? It doesn't have to be this way. We seek the same thing. We could use someone like you. You want a purpose in your life. We can provide that.
You've got to be kidding. I've seen how Trinity operates.
Is that a no?
It's a no fucking way! Tell me, Anna, were you recruited by Trinity before or after you started screwing my father?
I loved Richard. But he was blinded by idealism, and it destroyed him.
What would you do with the artifact? Show it to the world? Redeem your father's good name? You're still so naive. Just a frightened little girl trying to walk in her daddy's shoes.
Oha, 5 litre tükürdü.
We're done here.
No. Not yet. You and I, we can still be on the same side of history. Think about it, Lara.
This isn't over. Bastard!
Perhaps that's all he knows how to be.
I thought I was alone.
So did I, but here we are. So what should I call my new acquaintance?
Nothing. I won't be staying.
Constantine has little patience.
Nor do I.
So I see. Nice trick. Can you get us out of here?
There's no us. I don't even know who you are or why you're here. Sorry. I'm not feeling particularly trusting right now.
You won't get far without me.
You don't know how far I've come. What do you know about them?
A sect.
Onlar hakkında ne biliyorsun diye sorduk.
Ancient and secretive. They believe themselves to be doing the work of God.
Eski ve gizemli bir şey, eski ve sırlara sahip bir sekt, tarikat.
From what I've seen, they're pretty far from holy.
Tanrı'nın işini yaptığını düşünüyorlar. Bizimki de diyor ki yaptıkları şey kutsal olmaktan çok uzak. Şimdi olay kısaca şu. Yakalandık. Ana meğer onlara çalışıyormuş. Hani babamızla tanışmadan önce mi onlar tarafından tutulmuştu yoksa sonra mı tutuldu bilmiyoruz. Senin baban iyi adamdı, onu sevdim ama idealizmin gözlerini kör etmişti falan dedi.
They are for the same thing as you.
Bizim için çalış dedi.
Something we can't give them.
Can't or won't?
Is there a difference?
Yes, one implies a choice.
Smart.
Adam galiba işin yerini biliyor ama söylemiyor. Her neyse biz burada bırakalım. Buradan kaçma işini bir sonraki bölüm yapalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.